Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Türkiye'nin saati on sekiz otuzu gösteriyor. Biz de yine dopdolu bir gündemle Beyaz Ana Haber'le karşınızdayız. Ürdün Kralı ikinci. Abdullah'la başlayacağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın resmi konuğu olarak çünkü İstanbul'u ziyarette bulundu. İki lider Dolmabahçe'de heyetler arası görüşme gerçekleştirdi. Erdoğan, görüşmelerimizde iki ülke dostluğunu kuvvetlendirecek önemli kararlar aldık dedi.
Bölgemizin her metrekaresinde barış, huzur, güvenlik ve istikrarın hakim olması noktasında kendisiyle hemfikir olduğumuzu gördük.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ürdün Kralı ikinci. Abdullah İstanbul'da kabul etti. İki lider Dolmabahçe'de heyetler arası görüşme gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşme sonrası iki ülke dostluğunu kuvvetlendirecek önemli kararlar aldık dedi.
Kıymetli kardeşime Doğu Kudüs'teki mukaddes mekanların hamisi olan Ürdün'ün bu alandaki çabalarını takdirle karşıladığımızı ifade ettim.
Ürdün Kralı ikinci. Abdullah ise Türkiye ile Ürdün arasındaki tarihi dostluğa işaret etti.
Ankara'da dövülerek öldürülen polis memuru Melih Okan Keskin cinayetinde de yeni gelişmeler yaşandı. Tutuklu sayısı üçe çıktı sevgili izleyenler. Olayla ilgili polis baş müfettiş görevlendirildi.
Gençliği gitti, hayallerimiz yarım kaldı, hayatı yarım kaldı. İki çocuğum babasız kaldı.
Araç muayene istasyonunda dövülerek öldürüldü. Kavganın sebebi ise park lambasıydı.
Park lambasının yandığını görüyor ve tekrar içeri geliyor. Park lambam yanıyor diyor. İçerideki görevli şahıslar alay edervari bir şekilde geçmiş olsun, yarın tekrar gelirsiniz diyorlar.
Polis memuru Melih Okan Keskin cinayetinde iki kişi daha tutuklandı.
Katil olan şahıs gelip şiddetli bir şekilde eşime bir yumruk atıyor ve eşim bu yumruk darbesiyle sarsılıyor.
yirmi otuz kişi tarafından dövüldü ancak kimse ambulans çağırmadı.
Eşim tek başına arabasını atlayıp onkoloji hastanesine gidiyor darp raporu almak için.
Eşini aradı.
Beynimde kanama varmış, beni ameliyat edecekler diyor.
Melih Okan Keskin'in ameliyata girmeden önce kurduğu cümleler yürekleri yaktı.
Eşim ameliyata girerken benim elimden tutarak seni seviyorum, çocuklarıma iyi bak, elimi öpe öpe ameliyata girdi.
Olayın ardından sadece yumruk atan kişi tutuklanmıştı.
Herkesten şikayetçiyim. Şu an bir tutuklu var ama olayın daha çok araştırılması ve aydınlanmasını istiyorum.
Tutuklu sayısı üçe yükseldi. Zanlıların ifadesi de ortaya çıktı. Öldüren, yumruğu atan zanlı bana küfür etti. Saldıracağını düşündüğüm için vurdum dedi. TÜVTÜRK'tense açıklama geldi. Olaya ismi karışan tüm zanlıların işten çıkarıldığı duyuruldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya olayla ilgili polis baş müfettişi görevlendirildiğini açıkladı.
Eğitim uçuşu yapan pilot denizde bir ceset fark etti. Hemen ekiplere haber verildi.
Denizde hareketsiz yatan biri var. Tam ağzında bir insan cesedi gördüm.
Dalgaların sahile vurduğu cesedi fark etti. Paramotorla yanına kadar yaklaştı.
Telsizle aşağıya anons yaptım. Ali Hoca gelip bakacak şimdi.
Paramotorlarımız buldu.
Ali Zaimoğlu motorlu yamaç paraşütü eğitimi için Alanya'daydı.
Uçuşlarımız sırasında deniz üzerinde, deniz içinde hareketsiz bir cisim gördük.
Pilot deniz yüzeyine kadar yaklaştı.
Tam ağzında bir insan cesedi gördüm.
Yamaç paraşütü pilotu vakit kaybetmeden ekiplere haber verdi.
Sürüklenen insan cesedini takip etmeye başladım ve sahile vurduğu yeri de hemen yanına iniş yaparak yetkililere bilgi verdim.
Ceset bir kadına aitti. Paramotorların arama kurtarma çalışmalarında kullanımı hedefleniyor.
Paramotorlar ve dronları havadaki göz olarak tanımlıyoruz.
Daha etkili müdahale edebilmemiz için de bu hava aracını kullanmalıyız diye düşünüyoruz.
iki bin yirmi altı yılında aidat rakamları da belli oldu. İstanbul, Ankara ve İzmir'de rekor artışlar kayda geçti. Özellikle sitede oturanlar aidat yükünü kaldıramadıkları için taşınmaya başladı.
En önemli gider kalemi aidatlar. iki bin yirmi altı tarifesi belli oldu, rekor kırıldı. Aidat ödemeleri artık dudak uçuklatır oldu.
Öyle ki sitede yaşam artık yaşanılamaz duruma geldi. Kira kadar aidatlar vatandaşları taşınmaya zorladı. Fiyatlar o kadar yüksek ki aidat göçü başladı.
Rekoru elbette mega kent İstanbul kırdı.
İstanbul'da ortalama artış yüzde kırk seviyesine kadar çıktı. Eğer mevki ve site daha iyiyse bu oran yüzde yetmiş yüzde yetmiş beş seviyesine kadar çıkıyor. iki bin yirmi beş yılında iki bin üç yüz seksen lira olan aidat şimdilerde ise üç bin üç yüz seviyelerini buldu.
Beşiktaş'ta aidatı yetmiş bin lira olan site bile var. Bu artışın nedeni ise sınırlama endişesi.
Ankara ve İzmir'de de durum farklı değil. İzmir'de en düşük yüzde otuz, en yüksek yüzde altmış zam yapıldı. Başkentte ise yüzde otuzla başlayan zam yüzde elli ile sınırlı kaldı. Ankara'da en yüksek aidat on bir ila yirmi üç bin lira seviyesine yükseldi.
Bu baş döndüren yükseliş artık denetimden geçirilecek. Şirketler ve site yönetimi yılda bir kez denetlenecek.
Ve günlerdir bütün dünyanın konuştuğu Jeffrey Epstein skandalıyla ilgili yeni gelişmeler var şimdi sırada.
Epstein'in ölmediği öne sürüldü. O iddia ile ilgili bir doğrulama geldi.
Florida eyaletinde reşit olmayan birini kaç kez fuhuşa teşvik ettiniz?
Cevabım aynı.
Cinsel istismarla yargılanan milyarder Jeffrey Epstein bu görüntüden sadece yedi yıl sonra kaldığı cezaevinde ölü bulundu. Ancak ortaya çıkan bir fotoğraf karesi herkesin kafasını karıştırdı.
Bu fotoğrafta korumalarla gezen kişinin Epstein olduğu iddia edildi. İngiltere Prensesi Prens Andrew'un eski sevgilisi Lady Victoria o iddiayı doğruladı. Epstein'in İsrail'e kaçırıldığını belirtti. Diğer yandan bir online oyun platformunda Epstein'e ait olduğu iddia edilen bir hesap ortaya çıktı. Bunun üzerine platformdan açıklama geldi. İddiaların gerçeği yansıtmadığı açıklandı. F B I'nin ortaya çıkan bir raporu ise korkunç gerçeği gözler önüne serdi. Epstein'in eski İsrail Başbakanı Ehud Barak gözetiminde casus olarak eğitildiği iddia edildi. Son olarak dünyayı sarsan olayla ilgili yeni bir fotoğraf karesi de ortaya çıktı. Fotoğrafta Epstein ve iki adamın masada çalıştıkları ve çıplak bir bebek çiziminin yer aldığı görüldü.
Ve ünlülere yönelik uyuşturucu soruşturması efendim. Geçtiğimiz günlerde gözaltına alınan altı fenomen hakkında tutuklama kararı verildi. Ayrıca pek çok ünlü ismin uğrak yeri olan Bebek'teki bir mekanla ilgili herkesi şok eden yeni detaylar da ortaya çıktı.
Uyuşturucu soruşturmasında flash bir gelişme yaşandı. Gözaltına alınan altı kişi hakkında tutuklama kararı çıktı.
Sen bir roketsin, fırlamalısın.
Geçtiğimiz günlerde müstehcen yayın yaptıkları belirlenen Simge Barankoğlu, Taha Özer, Eda Alboya, Ebru Arman, Arif İskilip ve Heves Güzel gözaltına alınmıştı. Fuhuş için yer ve imkan sağlamak ve uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanımını kolaylaştırmak suçlamasıyla mahkemeye çıkarıldılar.
Böyle bundan ibaret bir şey.
Simge Barankoğlu, Heves Güzel, Ebru Arman, Eda Alboya, Arif İskilip'le Taha Özer çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ünlü isimlerin uğrak yeri olan ve sadece V I P üyelerin girebildiği Bebek'teki Clubhouse isimli mekanla ilgili de dikkat çeken detaylar ortaya çıktı. Mühürlenen mekanın gündüz spor salonu, akşam after partiler için kullanıldığı belirlendi. Gizli odalarda uyuşturucu ve fuhuş partilerinin verildiği öğrenildi.
Kredi çekmeyi düşünüyorsanız bu haberi izlemelisiniz efendim. Merkez Bankası'nın yirmi iki Ocak'taki faiz indirimi kararının ardından önce konutta, şimdi de ihtiyaç kredilerinde faizler gerilemeye başladı çünkü.
Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararı ihtiyaç kredilerini de etkiledi. Pek çok banka ihtiyaç kredilerinde indirim yarışına girdi. Faiz oranları yüzde üçe kadar geriledi. Diyelim ki yüzde üç faiz oranıyla otuz altı ay vadeli yüz bin liralık bir kredi çekmeyi düşünüyorsunuz.
Bu durumda aylık taksit tutarı beş bin iki yüz altı liraya denk geliyor. Toplam geri ödeme ise yüz seksen yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Fakat aynı kredi oranını on iki ay vadeyle ödemek isterseniz bu defa aylık taksit tutarı on bin beş yüz seksen beş liraya geliyor. Toplam geri ödeme ise yüz yirmi yedi bin altı yüz lira. Ayrıca bazı bankalar ilk kez müşterisi olacak kişilere yüzde sıfır faizle ihtiyaç kredisi vermeye başladı. yüzde sıfır faizle verilen ihtiyaç kredi tutarları bazı bankalarda yetmiş beş bin liraya kadar çıktı. Ancak bu kredilerin taksit sayısı en fazla üç ila altı ayla sınırlı tutuluyor.
Denizli'de kereste fabrikasında çalışan işçinin başına makineden fırlayan odun isabet etti. Maalesef hayatını kaybetti.
Fırlayan odun parçası başına isabet etti. Böyle yere yığıldı. Hayatını kaybetti. yirmi yedi yaşındaki Zihni Altun kereste fabrikasında çalışıyordu. İşinin başındaydı. Odun kesme makinesinin yanında bekliyordu. Kafasında bareti ya da koruyucu bir ekipman yoktu. İşte bu ihmal acı bir olayla sonlandı. Makineden fırlayan tahta parçası başına isabet etti. Yere yığıldı. İş arkadaşları panikle koştu. Korku dolu anlar kameraya da yansıdı. Sağlıkçılar geldiğinde Zihni Altun için yapılacak bir şey kalmamıştı. yirmi yedi yaşında hayatını kaybetti.
Kumarla mücadelede bütün hızıyla devam ediyor. Sanal kumar oynayanlar için yeni bir adım daha atıldı. üç kamu bankası şans oyunlarına para transferini kaldırdı efendim.
Neredeyse her telefon maalesef bir çeşit kumarhane haline geldi.
Cumhurbaşkanından uyarı geldi. Kamu bankaları şans oyunlarına karşı harekete geçti.
üç kamu bankasında şans oyunu sitelerine artık mobil bankacılık üzerinden para aktarımı yapılamayacak. Eğer para aktarımı tespit edilirse bu kişiler kumar bağımlısı olarak değerlendirilecek.
Peki sanal kumar oynayanları ne bekliyor?
Bu kişilerin kredi notları düşürülecek ve kredi başvuruları olumsuz sonuçlanacak. Yani kumara para verilmemesi için her yol denenecek.
Üstelik bu kişiler makul şüpheli sayılacak.
Yurt genelinde sağanak yağışlar etkili oluyor. Sel ve su baskınları tarım arazilerine, evlere ve ahırlara büyük zarar verdi. İşte kayda geçen görüntüler efendim.
Köprü yıkıldı, nehir taştı, yollar kapandı. Sağanak yağış hayatı felç etti. Salihli'de yayaların kullandığı köprü sele dayanamadı, yıkıldı. Tarlaların su altında kaldığını gören çiftçiler büyük şok yaşadı. Gediz Nehri taşınca bağ evinde mahsur kalan baba ve dört çocuğu böyle kurtarıldı. Hatay'da da benzer görüntüler vardı. Araçlar suya gömüldü. Bursa'da aniden bastıran sağanak yağış tarımı vurdu. Tarlalar çamur içinde kaldı.
Karacabey şu şekilde karnabaharlarımız suyun altında kaldı.
Yoğun yağış ve kar erimelerinin ardından debisi artan Meriç Nehri taştı. Hayvanlar tahliye edildi. Çiftçi mallarını kurtarmak için zamanla yarıştı.
Ne hale geldi? Benim hayvanlarımın yarısı daha içeride.
Ben geldik koyunlarımızı kurtarmaya ama mağdur durumdayız.
İzmir'de ahırlar su altında kaldı. Büyükbaş hayvanlar sular içinde kaldı. Marul, tahıl, patates ekili tarlalar zarar gördü.
Mağdur durumda bulunması gerek.
Şimdi de Kayserili Epstein'i getireceğiz ekranlarınıza. Bakın, cinsel istismarla suçlanan milyarder Epstein'e benzerliği Kayserili adamın uykularını kaçırdı.
Hiç olmayacak birine benzedi, isyan etti.
Tamam, benzerlik olabilir. İnsanlar çift yaratılmıştır. Bizimki de şanssız bir olay. Ona benzedik.
Kayseri'de yaşayan elli beş yaşındaki Rıfat Özdemir'in hayatı bu sözle değişti.
Dayı sen çok Epstein'e benziyorsun. Lan kim bu Epstein? Te- haberlerden bir izledim ki yani ben o insana benzetilmek istemem.
Cinsel tacizle suçlanan milyarder iş adamı Epstein'e benzemek canını sıktı.
Yolda yürürken insanların bakışı sert bir imajla bakıyorlar. Lütfen o insanlara benzetmeyin. Biz normal işinde gücünde olan bir sade vatandaşız.
Özdemir bu kötü benzerlikten dolayı tarz değişikliğine gitmeye hazırlanıyor.
Saçlarımıza değişik bir tarz vereceğiz. Bu adımdan uzaklaşmaya çalışacağız.
İBAN mağdurlarının sayısı da hızla artıyor. Sevgili izleyenler, bu durum nedeniyle Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan bir açıklama var. Özellikle gençleri çok net bir şekilde bakın nasıl uyardı.
Banka hesapları sizin kimliğiniz gibidir. Akrabanıza bile kullandırmamanız gerekir.
Dolandırıcılar özellikle gençlere hedef alıyor. İBAN mağdurlarının sayısı her geçen gün artıyor.
İBAN dolandırıcılığının son örneği Adana'da yaşanmış, arkadaşına banka hesabını veren yirmi üç yaşındaki Özlem Develi dört buçuk yıl hapis cezasına çarptırılmıştı.
Üniversiteyi bitirdim, diplomamı alamıyorum, işe giremiyorum, hayatımı mahvettiler.
İBAN mağdurlarının sayısı hızla artınca Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan da bir açıklama geldi. İBAN Dolandırıcılığına karşı gençleri işte bu sözlerle uyardı.
Hesap numaranızı bir başkasına para karşılığı veremezsiniz.
Uzmanlarsa İBAN dolandırıcılığına karşı vatandaşları işte böyle uyarıyor.
Banka hesabınızı en yakınıza bile kullandırmamanız son derece önemli.
Sevgili izleyenler, Bursa'daki bir halı sahada iki spor dalı birleştirildi. Boksörler hem antrenman yaptı hem de futbol oynadı.
Yeşil sahada bu defa boksörler vardı ama futbolu da unutmadılar. Yumruk çalışması yaparken topla çalım atıp pas vermeyi de ihmal etmediler. Boks ve futbol işte böyle birleşti. Boksçular antrenman için ilginç bir yer tercih etti. İşte bu halı sahada buluştular. Eldivenlerini giydiler, antrenmana başladılar. Birbirlerini yumruklayan sporcular aynı zamanda topla çalım atıp pas veriyordu. Görüntüler sanal medyada çok ilgi gördü.
Yaya geçidinde yaşanan bir an var şimdi ekranlara getireceğiz. Trafikte karşılıklı saygının örneği olarak kayıtlara geçti çünkü kendisine yol veren sürücüye kalp atarak teşekkür eden yaya içleri ısıttı.
Davranış tıklanma rekoru kırdı.
Kayseri'de ise bir anaokulunda öğrencilere yapılan sosyal deneyde öğrencilerin bayrak hassasiyeti izleyenleri bakın nasıl duygulandırdı.
Öğretmenleri bilerek duvarda asılı duran bayrağın kenarını katladı. Öğrenciler yapılan sosyal deneyde tam not aldı. Bir anaokulunda minik öğrencilere yapılan sosyal deneyde öğrencilerin bayrak hassasiyeti izleyenleri duygulandırdı. Türk bayrağı öğretmenler tarafından bilerek kırıştırıldı. Öğrencilerin ne tepki vereceği beklendi. Ardından öğrenciler kırışan bayrağı anında müdahale ederek düzeltti. Her seferinde bayrağı büyük bir hassasiyetle düzelten minikler tam not aldı.
Sakarya'da bir esnaf ölümle burun buruna geldi sayın seyirciler. Çalıştığı iş yerinde asma tavan çöktü. O anlarda kameraya kaydedildi.
Bir anda üzerine tavan çöktü. O anlar kameraya böyle yansıdı. Yer Sakarya'nın Adapazarı ilçesi. Tütüncü dükkanının sahibi malzemeleri topluyordu. Önce bir gürültü duydu, sonra asma tavan çöktü. O anlar işyerinin güvenlik kamerasına an be an işte böyle yansıdı. Dükkanda maddi hasar oluşurken neyse ki şans eseri kimse yaralanmadı.
Aydın'da bir camide tuvaleti kullanan vatandaş cami içine bıraktığı not ve parayla helallik istedi efendim.
Lavaboyu kullandım, hakkınızı e, helal edin diye yazmış vatandaşımız. Memleketimizde işte böyle hayırlı insanlarımız var.
Cami tuvaletini kullandı, kimse yok diye hem not hem de para bıraktı. Bu davranışı insanlık ölmemiş dedirtti.
Vatandaş lavaboyu kullanmış, ayrıca yüz lira para bırakmış. Memleketimizde böyle insanlarımız da olduğu sürece bu memlekette dağ gibi yıkılmaz.
Olayın adresi Aydın Sultanhisar. Mutaf Camii İmamı Veli Battal camiye geldiğinde bir notla karşılaştı. İmam notu görünce mahalle muhtarına haber verdi. Mahalle muhtarı bugünlerde bu davranışı görmek bizleri mutlu etti dedi.
Camimizde kamera olmadığı için kendisi tespit edilemedi. Tekrar teşekkür ederim vatandaşımıza.
Bursa'da belediye otobüsünün arkasına tutunarak yolculuk yapan çocuklar herkesi korkuttu efendim.
Belediye otobüsünün arkasına tutundular, kazaya davetiye çıkardılar. Görüntüler Bursa'da kayda geçti. Cadde üzerinde ilerleyen belediye otobüsünün arkasına tutunan çocuklar bir süre bu şekilde yolculuk yaptı. Otobüs hareket halindeyken arkada asılı şekilde ilerleyen çocukları gören vatandaşlar panik yaşadı. Çocukların tehlikeli hareketleri cep telefonu kamerasına yansıdı.
elli üç yaşındaki bir adam sahte kadın profiline kandı efendim. Kredi çekti, tam yüz seksen dokuz bin lira dolandırıldı.
Sahte kadın profiline kandı, kredi çekti. elli üç yaşındaki Mustafa Palanca, sanal medyada kendini kadın olarak tanıtan bir kişiyle tanıştı. Yurt dışından paket göndereceğini söyledi.
Kendisini kurye olarak tanıtmıştı. Teslimat için kırk bin lira talep etti. Palanca parayı gönderdi. Ve bir istek daha. Pakette yüklü miktarda para olduğu söylendi Mustafa Palanca'ya. yüz kırk dokuz bin lira daha istendi. Palanca bu sefer de bankadan kredi çekip parayı gönderdi. Ama dolandırıcılar doymadı. Yeniden para isteyince adam dolandırıldığını anladı. Şikayetçi oldu.
Bu zor şartlarda beni zor duruma bıraktılar. Şu an sekiz aydır beri kredileri ödüyorum. Bu sefer açlıkla tehlikedeyim.
Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kocaeli İzmit'te yolda yürürken havaya ateş açan o çocuğun cezası da belli oldu.
Okula gitmesi gerekirken dehşet saçtı. Yolda yürürken peş peşe tetiğe bastı. Bu tehlikeli oyun cezasız kalmadı. İzmit'te üç çocuk yolda yürüyordu. İçlerinden biri silah çıkardı. Havaya rastgele ard arda ateş etti. Silah seslerini duyunca pencereye çıkan kadın dehşet anlarını kayda aldı. Görüntüler tepki çekti. Ekipler mahallede terör estiren çocuk magandaların peşine düştü. Karakola götürüldüler. Kuru sıkı tabancaya el konulurken on beş bin lirada para cezası kesildi.
Hatay'ın Erzin ilçesinde otoyolda aşırı hız yapan bir motosiklet sürücüsüne doksan bin lira ceza kesildi.
üç yüz yirmi dört kilometre hız yaptı, trafiği tehlikeye attı. O sürücüye gereği yapıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Hatay'ın Erzin ilçesinde otoyolda aşırı hız yapan bir motosiklet sürücüsüne adli işlem uygulandığını ve idari para cezası kesildiğini açıkladı. Motosiklet sürücüsüne adli ve idari işlem uygulandı. Sürücüye doksan bin lira ceza kesildi. Ehliyetine de altmış gün süreyle el konuldu. Motosikleti altmış gün trafikten men edildi.
C H P'nin asrın felaketinde asrın inşası üzerinden yürüttüğü algı operasyonlarına AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek tepki gösterdi. Gökçek, devletin yaptığı dört yüz elli beş bin konutu utanmadan eleştiriyorlar dedi.
Tabii depremden sonra buraya hemen her yıl uğruyoruz.
Evet, üç yıl sonra tekrar geldik.
Hem Özgür Özel hem de Mansur Yavaş deprem bölgesine neredeyse hiç gitmediklerini işte böyle itiraf etti.
Tabii depremden sonra buraya hemen her yıl uğruyoruz.
Evet, üç yıl sonra tekrar geldik.
dört yüz elli beş bin adet konutu eleştirenler yılda bir kez, üç yılda bir kez bölgeye gelerek buradaki vatandaşlarımızın hakkı ile ilgili konuşmaya çalışıyorlar.
C H P deprem bölgesine işte bu kadar yabancı. Buna rağmen asrın inşası üzerinden yapılan algı operasyonu ve karalamalara AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek tepki gösterdi.
Allah korusun bunlar iktidar olmuş olsaydı şu andaki vatandaşlarımızın hali nice olurdu?
İşte bu çarpıcı tespitleri yapan Osman Gökçek vatandaşlarla da bir araya gelmeyi sürdürüyor.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
Çok şükür, çok şükür. Siz nasılsınız? Sizi gördüm daha iyi oldum.
İyi ettiniz geldiniz. Sağ olun.
Sizi seviyoruz.
Biz de sizi seviyoruz.
Eyvallah.
Bu sefer adres Polatlı'ydı.
Takip ediyorum.
Sağ olun.
Destekliyoruz da.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Mansur Yavaş'ın ihmal belediyeciliğini gözler önüne serdi Osman Gökçek.
Görüyorsun değil mi logar kapaklarını? Belediye çalışmayınca ne oluyor? Böyle göl gibi araya giriyor. Burası Ankara. Buranın halini görün işte.
Polatlı'nın durumu vahimdi.
Çöplük, pislik, yollarda bir tane asfalt yok. Bu Mansur Yavaş Polatlı Belediye Başkanı ne işe yarar bilmiyorum.
Reklamların ardından Beyaz Ana Haber devam ediyor sevgili izleyenler. Başkentteyiz, Ankara'da çaldıkları araçları gizlemek amacıyla yine çalıntı plakalar kullanan iki zanlı kıskıvrak yakalandı.
Önce arabaları, sonra da gizlemek için plakaları çaldılar. Oto hırsızları iş başında, polis de takipteydi. Şüphelilerin kullandığı yöntem deşifre edildi. Çaldıkları araçları gizlemek amacıyla yine çalıntı plakalar kullanan iki şüpheli, yürütülen teknik ve fiziki takip sonucu yakalandı. Bu yöntemle toplam sekiz ayrı suça karıştıkları belirlendi. Çalınan araçlar bulunarak sahiplerine teslim edildi. Şüpheliler hakkında adli işlem başlatıldı. Yapılan incelemelerde çalınan araçların başka araçlardan çalınan plakalarla trafiğe çıkarıldığı tespit edildi.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen bir programda sahneye çıktı sayın seyirciler. Minik Talha'nın sergilediği horon performansı geceye damgasını vurdu.
Külliyede gerçekleştirdiği horon performansıyla geceye damga vurdu.
Çok gurur duydum. Çok güzeldi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan tarafından tebrik edildi.
Sayın Cumhurbaşkanımız, Özbekistan Cumhurbaşkanımız ve eşleri tarafından tebrik edildiler. Bu gurur verici bir olaydı.
Trabzon'da yaşayan on yaşındaki Talha Galip Batman külliyede düzenlenen bir etkinlikte sahne aldı. Sergilediği horon performansıyla herkesi büyüledi.
Cumhurbaşkanımızın önünde oynayarak ilk heyecanlıydım. Sonra bana şöyle sorular sordu. İsmin ne, nereden geldin?
Birazcık orada muhabbet ettik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından tebrik edilen minik Talha'nın hayali polis olmak.
Büyüyünce dayımın yanında Ankara'da polis olmak istiyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Ürdün Kralı ikinci. Abdullah'la eşi Ürdün Kraliçesi Rania El Abdullah'ın Türkiye'ye resmi ziyaretine ilişkin paylaşımda bulundu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Ürdün Kralı ikinci. Abdullah'la eşi Ürdün Kraliçesi Rania El Abdullah'ın Türkiye'ye resmi ziyaretine ilişkin sanal medya hesabından paylaşımda bulundu. Paylaşımda Türkiye ile Ürdün arasındaki kadim bağların karşılıklı güven ve saygı temelinde daha da kökleşmesini temenni ediyorum ifadelerini kullandı. Paylaşımda ziyarete ilişkin görüntülerin bulunduğu videoda yer aldı. Videoda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hüseyin bin Ali Nişanı tevcih töreninde yaptığı konuşmadan kesitlerle Emine Erdoğan'ın Ürdün Kraliçesi Rania El Abdullah'ı Dolmabahçe Sarayı'nda ağırladığı anlara ilişkin görüntüler de bulunuyor.
Efendim böylelikle bu akşam da Beyaz Ana Haber'in sonuna gelmiş olduk. Önce sizlere teşekkür ediyoruz bizi tercih ettiğiniz için. Ardından da yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla keyifli bir pazar akşamı diliyoruz. Hoşça kalın.